Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz obby oynayacağız. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bu arada Yusuf da var. Merhaba Yusuf.
Merhaba, nasılsın?
Ee, like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Videoya
Başlayalım.
hadi gel. Biz şu an bir hapisteyiz. Kaçmaya çalışıyoruz değil mi Yusuf?
Evet. E, iki tane yaptım. Bir tane yaptım.
Hadi yaptın mı?
Hayır, ben
Yaptın mı?
bek.
Hadi gel.
Girdim.
Sen neredesin ki?
Ya zıplamıyor.
Ay bug mı var?
Ne?
Bug mı var?
Hayır.
Hadi bak seni bekliyorum hadi.
Evet. Çok çok bak çok az az var.
Bilgisayarı kapattın mı?
Baktım.
Şimdi şimdi.
Geliyor. Evet, kapattım bekliyor.
Ha bak geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam tamam gel gel.
Çok bak var.
Hadi gel. Ya lan.
Hayır ya.
Hayır ya.
Ya.
Niye ya?
Ölüyor. Şöyle öldü.
Hayır nasıl eliyorum yani ya?
Ben yapacağım. Şöyle. Evet, evet, evet. Ya nasıl yeni öldü?
Gel bir daha deneyelim.
Ya.
Yok ha, olmuyor. Olmuyor.
Çok, çok kolay.
Yaptın mı?
Hayır. Hayır. Ya.
Ya nasıl ya? Nasıl ya bu?
Hayır. Ya.
Aa tamam kazandım ben kazandım.
Ben de.
Hadi gel.
Ya hayır.
Ne diyor bu ya? Güçlüyoruz burada o kadar sıcak ki. Ha sıcak diyor burası. Ha biliyorsun yani görünüyor ateş gibi.
Şimdi e,
Tamam hadi ya. Ha.
beş, beş yap.
Hadi de gel devam devam. Aa lan ne bu? Ey.
Eee, Yalnız. Ay.
İkinci seviye delikler.
Ay.
Oo, delikler. Ah.
Yaptım.
Ben de. Aha. Ha, gel hayır, hayır. Lan gitsene. Lan gitmiyor Allah Allah. Tamam gittik. Neredesin? Gel hadi. Hadi.
Hayır,
Hayır bak bu çok zor.
hayır ya. Ya çok kolay bu.
Bu çok zor. Bu çok zor. Bu çok zor. Hayır. Hayır. Hayır düştüm ya. Düştüm ya.
Hayır ya ya ya.
Ya bak çok zor bu ya.
Benim çok zor.
Biz e, sekizincideyiz.
Bak.
Ya bak olmuyor olmuyor.
Benim benim olmuyor.
Oldu mu sende?
Evet, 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 evet yaptım.
Ben de yaptım. Tamam. Yaptım ben. Gel neredesin? Hadi. Hayır ya. Son bir ke son bir tane kalmıştı. Bir dakika bekle bekle beni. Hadi. Baksana nasıl koşuyor.
Ya.
Ya bu, bunun aynısı ya.
Hmm, çok ya.
Az kaldı, az kaldı ben, bana az kaldı. Hadi. Ah, tamam kazandım.
Ben ben.
Aa neresi burası?
Hadi gel. Aha. Üçüncü seviye hücreden çıkma. Oo güzel. Hücreden çıkma.
Şimdi.
Hadi gel gel gel. Hayır ah. Yaz yapmıyor. Olmuyor ki.
Çok güzel.
Ha, tamam tamam tamam.
Çok güzel. Ya buradan burada.
Ne?
Buradan var.
Bir dakika, buradan bir yol var. Gel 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 gel. Aa, hayır gelme gelme. Buradan buradan mı? Bir dakika. Bir dakika bir dakika okuyorum bir dakika. Hey şuna bak. Hey, bir dakika. Ya hayır. Hey şuna bak. Fa ya. Şuna bak. Bir dakika bekle. Hey şuna bak falan bu. Kaslı bloklar, belki onu yok etmek için yapabileceğimiz bir şey vardır. Bak bak bakalım.
Yaptım.
Neredesin gel. Gel buraya girelim ya.
Kafana bak. Kafana bak.
Ee, ben ben bir ben bir yere gittim. Aa, yok ettik. Tamam. Şimdi bakalım buraya. Ya bende çok bug var ya. Bir dakika bakalım.
Gel gel nerede?
Aa yok ettik. Ha gel gel gel. Aa, beni bir yere götürdü. Kameralara götürdü beni. Kameralara. Bir dakika bakalım. Ne oldu şimdi? Ha? Bizi çekti. Aa ne oluyor? <laughs> Bizi çekti lan. Yusuf beni ve seni çekti. Kameralara. Bir dakika beni ve seni çekti. Bakalım ne oldu?
Seni çekeceğim.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Seni çekeceğim.
Aa o bizi çekti lan. Bir dakika.
Lan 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 gel gel.
Bekle bekle.
Gel gel. Lan gel.
Bekle ben okuyayım. Öldüm öldüm ben ya. Bu arada uyandırmaya. Bir dakika okumadım ya. Ama neyse.
Buradan gideceğim.
Lan bunlar yemek yiyorlar. Ben de yemek yiyeceğim.
Ay bekle buradan yani gideceğim ama.
Aa bu hapiste. Lan. Burası neresi Allah Allah. Şimdi ne yapacağız şimdi? Neredesin? Neredesin sen? Bir söyle.
Allah Allah, bir dakika bakalım biz buraya.
Koşmuyor, bak var.
Nasıl koşmuyor ya? Aa, ben anladığım kadarıyla bunu oyun... Ay. Hayır lan. Allah Allah. Ya ben de bir silah olsam ben bunu öldürdüm ben. Ya benim anladığım kadarıyla bunu uyandırmayacağız. Bizi öldürmesin diye. Bu kadar. Ama yani biz burada ne yapacağız? Bakalım ya. Yok aa. Nasıl kaçacağız ya? Yusuf neredesin?
Ben burada şey, bunlar yemek yiyor.
Tamam ne yapayım onları yiyorsa? Sen neredesin?
Yapamıyor. Ben
Ya yok hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Oluyor, oluyor. Oluyor.
Ya oluyorsa nasıl yapalım bunu?
Abi bekle sana. Şimdi olacak.
Abisi diyor ki buradan. Bir dakika.
Gözü de nerede?
Ya bir dakika bak bu bizi yardım ediyor ya bak benim e, yanımdaki. Evet tamam nasıl kaçacağız buradan? Where could net a case card for this door find. Ha, burada diyor ki bir e, şey e, adı neydi? Anahtar lazım kapıyı açmak için. Ama anahtar nerede? Ama anahtar nerede? Yok ya, bulamıyoruz. Yok ha. Hani şey nerede? Hayır bak Allah lütfen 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 ya. Hayır yapamıyoruz ya. Bir dakika. Bu polisçi var ya. Galiba anahtar onda. O zaman onu yaklaştıracağız. Bir dakika. Bekle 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 bekle. Hayır. Bak buradan saklanacağız işte. Oldu lan. Kalktı, hayır hayır. Lütfen ya. Vurma vurma artık vurma. Yusuf sen neredesin bir söyle.
Çıktın mı? Lan çıktıysan e, şey seni en geriye koyuyor. Çıktıysan seni en geriye koyuyor. Ya of. Bulamıyoruz hiçbir şey ya. Ya tamam, ben önce bir kendimi kurtarayım, sonra seni kurtarayım, Allah Allah. Bir dakika, bunlar da değil mi ya? Ha? Benim hapisim burası. Aa. Benim hapishanem bura. Bir dakika, Yusuf'unkini bakalım. Burası değil. Yani burada olması lazım. Ha, o çıktı ya, o yüzden. Ya burada diyor ki K la e, K yani anahtar demek. Anahtar lazım. Açmak için. Hayır ya. Of. Sen neredesin Yusuf? Bir söyle ya. Ya hiç bulamıyoruz ya. Ya arkadaşlar, ben çözümü ben bulayım. Öyle geleyim. Evet arkadaşlar, oradaki kapıyı açtım. Sonra buradan geldim, girdim. Ee, gelen parkurları yaptım siz yokken. Şimdi e, buraya geldim. Kusura bakmayın arkadaşlar, Yusuf gelmediği için. Arkadaşlar Yusuf gelemedi. Çünkü yani yapamadı. Oyundan çıkarttılar onu. Sonra yineden geldi. Ee, şey yani en sona getirdiler onu. Ne? Yapmayın ya. Hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar ben buradan girdim ama nasıl gene gireceğim buraya? Hayır ya. Nasıl gene bur- buradan çıkacağım ya?
Özür dilerim. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Hayır ya. Nasıl ya? Ben oraya yaptım ama nasıl gene beni buraya getirdiler? Ee, e beni gene buraya getirdiler ama. Nasıl? Nasıl ya? Ya bir dakika ya. Bu nasıl bir şey? Bir dakika bir bakalım biz. Ne oluyor burada? Ya nasıl ya? Ya tamam artık ben bu parkuru sevmedim ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İnşallah eğlenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.